Ayrılık da olsun, ölüm de olsun anasını satayım. Ne olacaksa olsun, boş ver. Bir yer gider, bin yar gelir, düşmanlar görür kör olur. Hadi sen git işine de.
Hani bir insan vardır. Üzemezsiniz, küsemezsiniz, kızamazsınız, kıramazsınız. Heh, işte o insan benim. Beni üzmeyin. Allah beni başınızdan eksik etmesin. Amin.
Coach, second game of the playoffs.
Koç, playoff'ların ikinci maçındayız.
Here on the home court. Uh, the first game we've seen many things.
Ee, yine evdesiniz.
The physical dominance was effective from your side, and at the same time, the uh, controlling the rebounds.
Fiziksel üstünlük elbette ilk maçta belirleyici oldu.
But for tonight, what would you like to underline before the game?
Reboundları kontrol etmek aynı şekilde. Bu maç öncesinde neyin altını çizmek istersiniz?
It's the same things, really. I mean, we're still playing the same team. Their strengths are the same.
Aynı şeylerin.
We have to learn a lot from the from the games one and two in regular season.
Tabii ki aynı takımla oynayacağız. Aynı güçlü yanlar, aynı e, zayıf yanlar.
Game one, we dominated the rebounds just like the game one in the playoffs.
Ee, normal sezondaki maçlarda da ilk maçta da playoff'ta reboundlarda iyiydik aslında.
Game two, they came out with a response. They beat us on the glass. Uh, really bad uh, start for us in, in two or three games against Paris. We need to get a better start.
Paris'e karşı daha iyi başlamanız gerekiyor ama bir önceki maçta da bunu gördük.
And just, again, uh, just have the ability to suffer in some moments.
Bazı noktalarda tabii ki sorunlar yaşıyoruz, acı çekiyoruz ama sonunu getirmek
And what would you like to say of, about the um, defensive side?
Well, like we said, transition defense is over there, and then more or less we understand that they're gonna be uh, going with the ball to their guards.
önemli. Geçiş savunması çok önemli olacak, olmaya devam edecek.
The whole Europe understand, and they cannot stop them.
Guardlarla geliyorlar.
So let's hope.
Thank you, Coach.
Onları durdurmaya...
Well, I think um, we all know the, the quality of Fenerbahçe team. We, we need to have a, a great game uh, on both ends.
Fenerbahçe takımının kalitesi gerçekten çok yukarıda.
We gotta rebound the, the ball better and keep running the whole game.
Her iki tarafta da, sahanın her iki tarafında da çok iyi oynamalıyız.
I think um, last game we stopped a little bit in the, in the important moments of the game, uh, and we play at their rhythm.
Son maç e, hızımız biraz kesildi. Önemli anlarda durduk maçta bana kalırsa. E, oyuncularım ritim kaybetti.
Uh, we gotta keep pushing uh, because in every quarter that we push and we had uh, some good success.
Zorlamaya devam etmeliyiz ama e, Fenerbahçe'ye karşı pozisyonları.
So I think we gotta do that again.
And what is the status of Maodo Lo for tonight?
Maodo durumu ne?
Oh, he's out. Uh, Maodo is out.
E, oynamayacak.
He's trying to come back, but he's not ready.
Maodo e, oynayamayacak.
Uh, I don't know when it's gonna be the date. Basically, it's day to day by now, but uh, he's not feeling uh, great yet.
Çok iyi hissetmiyor bugünkü maça
Okay, coach. Good luck. Thank you.
Thank you.
baktığımızda.
Wade, last game, everybody is talking about the last um, quarter that your performance, that you made a huge impact for, for the win and fifteen points overall.
Wade, son maç. Herkes e, son e, şutundan tabii bahsetti. E, galibiyette çok önemli bir pay sahibiydin.
So how do you evaluate tonight's game, and then what will lead you to get the victory?
on beş sayıyla oynadın.
Uh, it's important to forget what happened in game one in terms of the, the positive individual stuff and, and have a team outlook on things.
Nasıl geldi galibiyet? Tabii ki biz ilk maçı unuttuk. Neler olduğunu artık hatırlamıyoruz. E, bireysel istatistikleri de önemsemiyorum ben.
Uh, clean up some things that we had some mistakes on to make it such a close game.
E, bazı hataları düzeltmemiz e, gerekiyor tabii ki.
And game two is about making those adjustments in a positive way and figuring out we can get another win.
İkinci maçlar her zaman zaten ayarlamalarla alakalıdır.
And what you have to add, uh, like, and then play more differently than the first game when you look at the first game?
E, bu hataları azaltmamız lazım. İlk maçtan e, daha farklı ne olacak sence?
Just tighten up on the details, really. They had some, some easy looks, some dunks, covered in transition, uh, which they're one of the best teams in the league at.
Detaylara daha çok dikkat etmemiz e, lazım. Geçişlerde e, en iyi takımlardan biri tüm ligde Paris.
So focusing on that. And continue to what we did in the in the first game a little bit, uh, In the half court.
Buna odaklanacağız.
Thank you so much.
Yeah.
Thank you. Good luck. Congratulate you on your award, the Rising Star.
Öncelikle tebrik etmek istiyorum kazandığın ödülden sonra.
Um, you are here for the second game of the playoffs, and you did an amazing job on the first game.
İkinci maç için buradasınız. İlk karşılaşmada harika bir iş çıkardın.
You had twenty-one points, five three-pointers out of eleven three-pointers by your team.
yirmi bir sayıyla oynadın. beş üçlüğün vardı.
So for tonight, what would you like to add on your performance other than the first game?
Ee, e, neler söylersin ilk maç sonrasında?
Uh, I mean, we had a good game. We had a good game, and especially in defense.
Ee, ben iyi bir maç e, geçirdim aslında.
But we, we, we missed a, a couple of rebounds, and they will be more physical than us on, on the last game.
Ama e, bazı reboundları alamadık.
And we just gotta show up and, and keep it up and still running our, our game and, uh, and have a chance to, to win tonight.
Ve detaylar belirleyici oldu. Bugün yine sahaya çıkıp e, kendi oyunumuzu oynamaya devam etmemiz gerekiyor.
And the first time of the playoffs in, in EuroLeague, one step before the Final Four.
Kendimize kazanmak için bir şans tanımaya çalışacağız.
So, uh, offensive side for your role, uh, how do you define it?
Final Four'dan bir önceki adımdayız artık. Senin hücum rolünü nasıl tanımlarsın?
Um, I mean, just like keeping aggressive every time. Uh, we we know how we know how I can uh, I can score I can score the ball and, and be aggressive and, and yeah, just play my game and keep running, and that's it.
E, skor yapabileceğimi elbette bilebiliyorum. E, biliyorum. Agresif olmam gerektiğini biliyorum. E, her maçta da aslında aynı şeyi yapmaya
Thank you so much and
Thank you.
çalışıyorum.
good luck. Thank you.
Sadece bu kadar. Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'ndan mutlu akşamlar sevgili basketbol severler. Turkish Airlines Euroleague'de playoff heyecanı son hızla devam ediyor. Fenerbahçe Beko bir kez daha Paris Basketbol'un karşısında.
We gotta rebound the, the ball better and keep running the whole game. I think um, last game we stopped a little bit in the, in the important moments of the game, uh, and we play at their rhythm.
Thiago Splitter'ı dinliyoruz. Koşmaya devam etmemiz gerekiyor. Geçen maç biraz durduk. Önemli anlarda duraksadık ve ritmi kaybettik.
Uh, we gotta keep pushing uh, because in every quarter that we push and we had uh, some good success.
Fenerbahçe Beko'yu zorlamaya devam etmemiz gerekiyor.
So I think we gotta do that again.
Bir kez daha şans olacak diyor. Elimizde Thiago Splitter, Paris Basketbol koçunu dinledikten sonra birazdan koç Šarūnas Jasikevičius'a da kulak vereceğiz. Maçtan önce, ikinci maçtan önce o ne demiş hep birlikte göreceğiz. İşte koç böyle geliyor salona. Euroleague'de yılın koçu Šarūnas Jasikevičius'u dinleyeceğiz.
Game one, we dominated the rebounds just like the game one in the playoffs.
Reboundları ilk e, maçta ve E, playoff'taki ilk maçta aslında domine etmiştik.
Game two, they came out with a response. They beat us on the glass. Uh, really bad uh, start for us in, in two or three games against Paris.
Reboundlar çok kritik olacak bu seride.
We need to get a better start. And just, again, uh, just have the ability to suffer in some moment.
Paris'e karşı daha iyi başlamamız gerekiyor. Maçlara çok iyi giriyorlar. Ee, bazı anlarda acı çeksek de e, devam etmeliyiz böyle diyor Koç Šarūnas Jasikevičius. İşte iki takım üç kez karşı karşıya geldi. Hepsi bu sezondan. üç galibiyeti var Fenerbahçe Beko'nun. Normal sezondaki iki maçın ardından salı akşamı yine Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda da kazanmıştık. Fenerbahçe Beko'nun belki de bu sezon iç sahada oynayacağı son Euroleague maçındayız değerli izleyenler. İşler istediğimiz gibi giderse bu seriyi Paris'te bitirme ihtimalimiz var ve playoff tablosu görüntüye yansıyor. Tüm serilerde durum bir sıfır. Tüm serilerde ev sahibi kazandı ve diliyoruz ki az sonra başlayacak bu karşılaşmada da bu seriyi sürdüreceğiz. Abu Dhabi yolunda iki galibiyete ihtiyacımız var artık.
İlk adımı salı gecesi attık. Sıra ikinci adımda diyoruz. Playoff tablosunda işte Olympiakos, Monaco, Panathinaikos ve Fenerbahçe Beko bir sıfır öndeler. Fenerbahçe Beko Final Four'a kaldığı takdirde Panathinaikos Efes serisinin eşleşmesinden, eşleşmesinin galibiyle oynayacak ve işte iki takım formaları maç öncesinde böyle görüntüde. Çok kısa bir araya gidelim. Az sonra İbrahim Kutluay'ın da yorumlarıyla yeniden birlikte olacağız. Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'ndan yeniden mutlu akşamlar değerli basketbol severler. Turkish Airlines Euroleague'de playoff heyecanı devam ediyor. Fenerbahçe Beko Paris Basketbol serisinin ikinci maçı için salonda hazırız. Tribünlerin çok çok büyük bir kısmı daha şimdiden dolmuş durumda. Zaten tüm biletler tükenmişti ve Fenerbahçe Beko için taraftarlar yine burada olacak. Bu sezon belki de son kez taraftar Euroleague'de Fenerbahçe'yi burada izleyecek. Elbette ümidimiz de serinin iki sıfıra gelmesi olacak. Daha önceki üç maçı görüyorsunuz değerli izleyenler. Zaten tüm karşılaşmalar Mart ayından bu yana oynandı. Çok kısa bir sürede fazlaca Paris maçı oynamış olacak Fenerbahçe bu serinin sonunda. Ne olursa olsun şu ana kadar üç galibiyetimiz var. Ama bu üç galibiyete baktığımızda toplam sayı farkı on. üç maçta da üç galibiyet var. Toplam sayı farkı on. İbrahim Kutlay bir önceki maçta ilk maçın sonrasında son cümle olarak bu seri çok uzun sürecek demiştin. Bu seri çok uzun sürecek. Aynı zamanda çok da yakın geçecek gibi duruyor. Neler söylemek istersin başlarken?
Ya şimdi sezonda oynadığımız maçlara baktığımızda ve e, buradaki ilk playoff maçına baktığımızda e, Paris Basketbol'un kesinlikle çantada keklik e, olmadığını görüyoruz. Senin de söylediğin gibi üç maçta toplam on sayı fark oldu. Belki üç maçı kazandık ama üçünü de çok zor kazandık. E, Paris'teki maçta e, çok zorlandık, kötü oynadık. Şut sokamadığımız gün otuz tane hücum reboundıyla kazanmıştık. E, İstanbul'daki maçı e, son saniye üçlüyle kazandık ki bütün maçı geride götürmüştük. Playoff'un ilk maçını ise e, çok çekişmeli geçen ama maçın sonunda e, biraz daha şutları sokan taraf bizdik. Yine zor kazandık. Bugün de zor bir maç bizi bekliyor. Paris Basketbol çok etkili, çok e, göze hoş gelen bir basketbol oynuyor ve gerçekten izlemesi çok keyifli. Avantajlı olduğu taraflar çok var ama bizim de onlara karşı çok avantajlı olduğumuz yönler var. Hep onların Hızlı hücumlarını durdurmamız gerektiğini düşünüyoruz. Hep onların ritmini biraz aşağı çekmekten bahsediyoruz. Çünkü Paris basketbolu yenmenin e, temel sebeplerinden bir tanesi bir kere geriye çabuk koşmak. Önce şut seçimi, sonra geriye çabuk koşmak, sonrasında alan paylaşımı. Bunları doğru yaparsak e, maça ortak oluruz.
Evet, salonda ışıklar kapandı, telefonların flaşları yandı bir kez daha. Abu Dhabi yolu diyor Fenerbahçe Beko değerli izleyenler, elbette bir gösteri hazırlığı daha var. Bunu gerek normal sezon gerek playoff'ta sık sık yapıyor Fenerbahçe Beko. Ve söz artık Yellow'la beraber Fenerbahçe Beko taraftarında. Fenerbahçe Beko kadrosu da anons ediliyor sevgili izleyenler. Ve koreografiyi de gördük. Fenerbahçe Beko tribününün son eseri buydu. Eyfel Kulesi'ni orada gördük.
Oğlum şuraya
Fenerbahçe Beko o pankartın arkasında da bizim olanı almaya geldik diyor. Bir kez daha Euroleague şampiyonluğu hedeflediğini gösteriyor. Bir yandan ilk beşler görüntüde değerli izleyenler. Fenerbahçe Beko'da Devon Hall, Marko Guduric, Nigel Hayes Davis, Bonzie Colson ve Khem Birch mücadeleye başlayacak. Paris Basketbol'daysa T J Shorts, Tyson Ward, Sebastian Herrera, Kevarrius Hayes ve Mika Jantunen beşini göreceğiz değerli izleyenler. üç Paris maçımıza da ilk beşte başlayan tek isim Nigel Hayes-Davis'ti ve bugün de yine sürpriz yok. Nigel Hayes-Davis ilk beşte olacak. İlk gördüğümüz günden beri onu Fenerbahçe taraftarının sevgilisi olan Yellow'da işte bir kez daha ekranlarınızdaydı. Eyfel Kulesi bir yanda, Euroleague Kupası diğer yanda, çünkü Final Four yolu bizim için oradan geçiyor.
Elbette bu takımın tabii ki e, kalbi T J Shorts. Yani onu e, durdurmak için e, zaten Şaras Jasikevicius bir sürü önlem alıyor. Takım olarak önlem alıyoruz. Ama e, onu durdurmanın yolu hücumda onu atak etmekten başlıyor aslında. Doğru oyuncuyla onu e, savunduğu oyuncuyu aktif kullanabilirsek o zaman onu daha çok yorabilir, faul problemine sokabilir ve çembere biraz daha fizik avantajımızı kullanıp daha yakın atışlar bulabiliriz. Ama tabii ki Paris'te e, üç defa, dördüncü defa oynuyoruz. Bu maçın e, üç maçın aldığımız referansla bugün yine tempoyu kendi ritmimize ayarlayarak oynamak. Ee, özellikle çok tempolu başlıyor birinci çeyreklere. Ee, sonra ritimleri düşüyor ama e, birinci ve üçüncü çeyrekte çok ritimli başlıyorlar. Ve yarı sahayı çok çabuk geçiyorlar. İşte zaten senin de söylediğin gibi Nadir İfi gibi, T J Shorts gibi mesafe tanımaksızın ve saniyeye bakmaksızın şut kullanabilen oyunculara sahipler. Bu açıdan da şut tercihlerimiz çok önemli. Şut tercihlerimizi doğru seçip çembere yakın atışlarda bulunabilir, bulabilirsek o zaman zaten maçı kazanma yönünde avantaj sağlayacağız. Ve iki kadro arasında bench'ten gelen kalite anlamında çok ciddi farklılıklar var. Yani bizim kadromuz bench'ten çok değerli oyuncular katılıyor ve oyuna ağırlığını koyabilecek birçok oyuncumuz var. İşte maçın sonunda e, ve
O top kaybından sonra nokta iki olduğuna karar verdi ilk çeyreğin sonunda ama top oyuna sokulduktan sonra elbette e, o da e, ilk çeyrek.
yüzdemizin düştüğü anlarda oyuna tutunabilecek aksiyonları bulmak lazım. Çembere yakın atış gibi.
Evet değerli izleyenler,
Müthiş bir ilk yarı. Müthiş yani. Hücum tarafına, hücum tarafına söyleyecek hiçbir şey yok.
fırtına.
Nazar değmesin diyelim.
Yani bunu birkaç kez söyledik ama cidden öyle bir devre bu.
Evet.
Deniz röportajları yapacak. Tyson Ward ilk olarak yanına geldi Deniz Aksoy'un sevgili izleyenler. Birazdan o Fenerbahçe Beko'da da Tarık Biberovic'i dinleyeceğiz. Tarık e, ilk devrede beşte beşle on iki sayıda.
Tarık, we can call it the three-pointers party for this first half.
Tarık, üçlük yağmuru vardı ilk e, devrede.
The level of intensity on offense was remarkable. So how you have to keep this up?
on bir asist. Nasıl böyle devam edeceksiniz?
Exactly as you said, in the second half we have to keep the same energy offensively and defensively.
İkinci yarıda aynı enerjiyi hem hücumda hem savunmada devam ettirmemiz gerekiyor.
Uh, you know, Paris is a great team and they are known for their comebacks.
Paris çok çok iyi bir takım.
They're playing really fast basketball. We just have to stay focused and uh, take the second game at home.
Hızlı oynamalarıyla meşhurlar. Biz o yüzden odaklı kalmalıyız diyor Tarık da. Tarık, Paris çok kaliteli diyor. Ward, Fenerbahçe çok kaliteli takım diyor. İlk devrede altmış bir otuz sekiz Fenerbahçe Beko üstünlüğü var. Bir araya gideceğiz. İkinci yarıda serinin ikinci maçında yeniden sizinle olacağız. Sevgili izleyenler, Thiago Splitter'ı dinliyoruz öncelikle.
Coach, obviously the defense that we should underline, but offensive side from Paris, what you have to improve.
Neleri geliştirmeniz lazım?
Uh, we were shitty. We were soft on defense. We didn't make uh, what we planned on offense.
Savunmada çok yumuşağız.
Uh, they were way more physical.
Planladıklarımızı hiç sahaya yansıtamıyoruz.
We were second calls.
Çok daha fiziksel oynuyor Fenerbahçe Beko.
Uh, we gotta change uh, one, one hundred percent.
yüzde yüz değişmemiz gerekiyor bu maça bakınca diyor, bu devreye bakınca Thiago Splitter. Paris Basketbol'da aslında yüzde elli ile ikili attığı bir devreyi geride bıraktı. dokuz üçlük denemesi onlar adına sezonun geneline baktığımızda çok az duruyor ve bunların da sadece ikisi isabetli oldu İbrahim abi.
Yani biz Paris gibi oynuyoruz. E, ikinci, ilk yarı sadece yedi atış kaçırmışız Emre. İnanılmaz bir istatistik bu ve e, Euroleague'de playoff rekoru kırdı Fenerbahçe altmış bir sayıyla. Zaten yüzdeleri söylemiyorum. E, ikinci çeyrekte zaten Melli ve Tarık e, başroldelerdi. Yani Paris'in şu anda bu yüzdelerle bize bizle baş etme şansı yok. Şaras geldi galiba şimdi.
Evet, birazdan Koç Jasikevicius'a da kulak vereceğiz. Evet, Šarūnas Jasikevičius'u dinliyoruz.
Coach, sixty-one points, a record in EuroLeague playoffs for the one half.
Koç, altmış bir sayı Euroleague playoff'ları rekoru bir devre için.
Um, so congratulations on that. But for the second half, what you have to put on the court?
Tebrik ediyorum bunun için. İkinci yarıda neler planlıyorsunuz?
Well, we have to keep the same intensity. And now, uh, now uh, we are not losing that battle.
Aynı yoğunluğu devam ettirmemiz gerekiyor.
Paris is extremely intense on the offensive glass.
Ee, bu savaşı kaybetmememiz lazım.
They took seven, but uh, zero turnovers in the second quarter was a huge key for us.
İkinci çeyrekte top kaybı yapmamış olmak bizim için en büyük şeylerden biriydi diyor Koç Šarūnas Jasikevičius ki bizim yüzdelerimiz de görüntüde. yüzde seksen sekiz ile ikilik atıyoruz. Ee, Euroleague rekoru iki bin dokuzda bir maçtan. Ee, o zamanki ismiyle Laboral Kutxa, şimdiki Baskonya, Milano'ya karşı yüzde yetmiş yedi ile e, ikilik ortalaması maç bitirmiş.
E, orayı tabii geçmek hedefimiz olabilir belki.
Umuyoruz geçeriz ama e, önemli olan burada maçı kazanmak. E, yani bir kere ikinci çeyrekte hiç top kaybı yapmamış olmamız zaten ne kadar konsantre olduğumuzu gösteriyor. Maçın başında bir tane Marco yaptı, sonra McCollum yaptı ama ondan sonra top kaybı, e, net top kayıpları, elden top kayıpları yapmadık. E, her skorda çok güzel dağılmış durumda skor dağılımı. Herkes elini taşın altına koyuyor. Herkes sorumluluk alma, al, almaya çalışıyor. Her giren aynı e, yoğunluğu, aynı enerjiyi vermeye çalışıyor. Zaten böyle savunma yapınca da bu hücuma da yansıyor ve çok güvenli atışlar, zor atışları bile sokar durumdayız. Tekrar nazar değmesin diyoruz ama Paris'in bu durumda bize ön, yani e, önlem alması çok zor. Bu kadar e, hücumda iyi oynarken ama demin de dediğim gibi bu yüzdeler düşebilir. Atışlarımız girmeyebilir. Şu anda fark belki yirmi üç sayı ama Paris bunlardan çok çabuk dönebilen bir takım. Yeter ki biz oyun disiplininden kopmayalım. Yani bizi şu anda
Bir sayı rekor e, diyoruz. Tebrik ediyoruz Fenerbahçe Beko'yu. Bir anlam ifade etmesi için bu maçın kazanılması da lazım.
kesinlikle.
Her ne kadar ne olursa olsun o tarihe geçecek olsa da. Ve herkes de zaten temkinli yani. Tarık devre arası röportajında aynı şeyleri söyledi. Koç şimdi benzer şeylerden bahsetti.
Ya savunma enerjimiz çok yüksek. Tabii ki yani bu maçta e, hücumda bu kadar şut soktuğumuz için savunmadan çok bahsedemiyoruz belki ama e, savunmada da çok agresifiz. İlk maçtaki gibi kolay geçilmiyoruz. Nadir İfi'ye pozisyon vermedik birkaç tane pozisyon haricinde. üç sayı atış bulamadı mesela.
Nadir İfi bir üçlük denedi sadece. E, yedi ikilik onların da üçünde isabet buldu. İkinci yarıya Fenerbahçe Beko, Wade Baldwin, Tarık Biberovic, Devon Hall, Nigel Hayes Davis ve Nicolo Melli beş ile başlayacak. Ki e, Nigel ve Hall ilk beşte başlayan. seksen dokuz yetmiş iki kazanıyoruz. Paris'i bu seride ikinci kez, bu sezon dördüncü kez mağlup ediyoruz. Ve Abu Dhabi yolunu sonuna kadar açıyoruz.
Emre, hiç tahmin eder miydin? Yani maçın son iki dakikasında önümüzdeki Final Four'dan ya da şampiyonluktan bahsediyoruz. Maçı bıraktık. Farkın vermiş olduğu rahatlıkla önümüzdeki maçları ve Final Four'dan bahsediyoruz. Paris'i bu şekilde domine ettik bu akşam. Muazzam bir ilk yarı performansı. altmış bir sayılık Euroleague rekorunu kırdık, playoff rekorunu. İkinci yarı biraz rolantide oynadık. Evet, yirmi yedi sayı attık, yirmi sekiz sayı attık ama sonuçta e, gerek olmadı. Savunmaya sarıldık. Bu takıma inancımızı sürdürelim. Taraftarla bütünlü olduğumuzu unutmayalım ve bu birlikteliği koruyalım ve sonuçta Final Four'a gidip şampiyonlukla dönelim.
Sertaç da bu arada koçla sarıldı az önce. Ee, bir problem yok en azından. Ee, içimize su serpti Tarık. Ve işte Fenerbahçe Beko oyuncuları iki sıfırı kutlamaya gidiyor.
Salondan e, çıkan çok nadir insan görüyorum. Herkes burada. Çünkü bu Euroleague'de bu sezon içerideki son maçımız olmuş olabilir. Temennimiz bu yönde. Bu işi Paris'te bitirmek istiyoruz. Final Four'a emin adımlarla gitmek istiyoruz. Bugün kutlamalar erken başlamıştı. Güzel bir şekilde de devam ediyor. Tarık işte kariyer rekorunu kırdıktan sonra hayli keyifli. Fenerbahçe Beko keyifli. Bu hafta sonunda ligde de maç olmayacak. Paris'e seyahati bekleyecek artık Fenerbahçe Beko. Çok kısa bir araya gidelim. Röportajlarla geri döneceğiz.
Ayrılık da olsun, ölüm de olsun anasını satayım. Ne olacaksa olsun, boş ver. Bir yar gider bin yar gelir, düşmanlar görür kör olur. Hadi sen git işine de.
Hani bir insan vardır. Üzemezsiniz, küsemezsiniz, kızamazsınız, kıramazsınız. Heh, işte o insan benim. Beni üzmeyin. Allah beni başınızdan eksik etmesin. Amin.